P önermesi bugün pazardır demiş. Q önermesi de Uğur sinemaya gitmedi diyor. Buna göre bugün pazar ve Uğur sinemaya gitti ifadesi aşağıdakilerden hangisiyle gösterilebilir? Bugün pazarsa buna P diyoruz. V demiş. P, V dedik. Uğur sinemaya gitti. Gitmedi deseydi Q idi. Gitti dediği için Q'nun değil olacak. Cevabımız D şıkkı. Yukarıda Rize ilinin ilçelerini gösteren bir harita var. Buna göre aşağıdaki önermelerden kaç tanesinin doğruluk değeri birdir? P önermesinde Pazar Rize'nin bir ilçesidir demiş. Burada bakın pazarı görüyoruz. Bu birdir. Fındıklı Rize'nin bir ilçesi midir? Bakıyoruz. Evet, Rize'nin ilçesidir. Çamlıhemşin denize kıyısı olan bir ilçe midir? Çamlıhemşin gördüğümüz gibi içerilerde arkadaşlar denize kıyısı yok. Burada pazar bunun denize kıyısını kesmiş. İkizdere Rize'nin bir ilçesi değildir demiş. Bakıyoruz. İkizdere diye bir ilçemiz var. Dolayısıyla bu cümle yanlıştır. Ardeşen Rize'nin sahil şeridinde Pazar ile Fındıklı arasındadır demiş. Pazar ile Fındıklı arasında evet. Sahile kıyısı var mı? Sahil şeridinde mi? Doğru. Dolayısıyla üç tanesi doğru. Cevabımız C şıkkı. Burada bir paragraf verilmiş arkadaşlar. Buna göre hangisinin doğruluk değeri sıfırdır? Yani aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Burada Leibniz matematikçidir ve filozoftur. Gördüğümüz gibi burada ifade edilmiş. Kepler, Galileo ve Descartes'tan etkilenmiştir. Bunları da bakın burada ifade edilmiş. Bu da doğrudur. Mantık ve matematik biliminin sembollerle gösterimine katkıda bulunmuştur. Burada ifade edilmiş. Fonksiyon ve koordinat gibi terimleri, kavramları ortaya koymuştur. Bu da doğru. Ancak bilgisayarı icat etmemiştir. Cevabımız E şıkkı. Kaan, Doruk, Arda ve Burak'ın yaşları bu şekilde belirtilmiş. Aşağıdaki önermelerin sonuçlarına göre Arda ile Burak'ın yaşları toplamı en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada yaşlara geçmeden önce bakın burası sıfır olmuş. İse bağlacında yüz kuralından bir ise sıfırda sonuç sıfırdı. V bağlacında sonuç bir ise ikisi de birdir. Dolayısıyla şimdi yaşlarını yazabiliriz. Kaan yirmi beş yaşında ifadesi doğrudur. Sonrasında Doruk otuz beş yaşında. En yaşlıları da Arda. Arda burada arkadaşlar en azından otuz beşten büyüktür. Yani en az otuz altı yaşında olabilir.
Şimdi geriye kim kaldı arkadaşlar? Bakın Burak. Burada en gençleri Burak'tır cümlesi yanlış. Dolayısıyla Burak burada yirmi dört yaşında, yirmi üç yaşında olamaz. En azından yirmi beş yaşında olması gerekir. Şimdi neden yirmi altı yazmadık? Çünkü bakın ikisinin yaşları yirmi beş olduğunda en genç burada Burak ya da Kaan'dır diyemeyiz. Çünkü en genç kavramı burada yoktur. En yaşlıyı sorsaydı en yaşlısı Arda'ydı. Burak en azından yirmi beş yaşında, Arda da otuz altı yaşında olacaktır. Toplamları en azından altmış birdir. Eylül, Hayat ve Buse'nin matematik yazılısından aldıkları notlarla ilgili bazı bilgiler var. Buradaki bileşik önermemizin sonucu sıfırmış. İse bağlacında sıfır olduğuna göre burası birdir. R'miz de buradan sıfırdır. Yani P ve Q'muz bir olduğuna göre hem P'miz bir hem de Q'muz birdir. Burada bakın R'miz de zaten sıfır olacak dedik. Dolayısıyla bu cümleler doğru, doğru ve yanlıştır. Yani en yüksek notu Eylül almıştır cümlesi doğrudur. A şıkkına bakarsanız Eylül'den yüksek puan alan Buse var. Bunu eleyebiliriz. Sonrasında başka hangisini eleyebiliriz? D şıkkında Eylül'den yüksek puan alan yine Buse'dir. Bunu eledik. İki tanesi gitti. Q diyor ki Hayat doksan almıştır. Doğru bir cümledir. seksen alan B şıkkını eleyebiliriz. R'de ise en düşük notu Buse almıştır diyor. Bakın C şıkkında en düşük notu Buse almıştır. Ancak bu ifadenin yanlış olmasını istiyoruz. Dolayısıyla bunu da elersek cevabımız E şıkkı. Deneme sınavında ilk üç sırayı Kaan, Doruk ve Aras almıştır. Onlarla ilgili bazı bilgiler var. Bileşik önermemizin sonucu sıfırmış. Demek ki bu bir, R'miz de buradan sıfır. R kesinlikle sıfır, P ancak ve ancak Q'muz da birmiş. Yani ikisi de bir olabilir, ikisi de sıfır olabilir. Ama R her seferinde sıfır olacak. Şimdi arkadaşlar burada R sıfırsa Aras burada üçüncü olmamıştır. Yani Aras'ın üçüncü olduğu A şıkkı ve Aras'ın üçüncü olduğu D şıkkını eleyebiliriz. Şimdi Kaan birinci olmamıştır, Doruk ikinci olmuştur diyor. Doruk'un ikinci olduğu herhangi bir şık var mı arkadaşlar? Bakın yok. Demek ki Doruk ikinci olmamıştır ve Q burada yanlış bir ifade. Q sıfırdır. Demek ki burada P de sıfır. Kaan birinci olmamıştır yanlış bir cümle ise bunun doğrusu Kaan birinci olmuştur. Dolayısıyla Aras ve Doruk'un birinci olmasını kabul etmiyoruz. Cevabımız bu şekilde E şıkkıdır.
Bülent, Eyüp ve Gökhan isimli öğretmenler Ekim ayının farklı bir cuma gününde pansiyon nöbeti tutmaktadır. Demek ki aynı cumada tutamıyorlar. Şimdi arkadaşlar burada P ve Q ise R'miz sıfırmış. Demek ki burası bir, R'miz de sıfır, yüz kuralından sonucumuz sıfır. P ve Q'muz bir olduğuna göre P'miz bir, Q'muz bir, buradan R'miz de sıfır. Bu doğru, doğru ve yanlış. altı Ekim'de Bülent, altı Ekim'i karalıyoruz, gitti. on üç Ekim'de Gökhan, tamamdır. yirmi Ekim'de Eyüp nöbet tutmuştur cümlesi yanlış. Demek ki yirmisinde tutmamıştır. Eyüp nöbetini burada yirmi yedisinde tutmuştur. Dolayısıyla arkadaşlar Eyüp yirmi yedisinde tutmuştur. Cevabımız C şıkkı. P, Q ve R birer önermedir. Bu bileşik önermenin doğruluk değeri sıfırdır demiş. Veya da sıfır olması için ikisi de sıfır olmalı. Demek ki P ise Q'muz sıfır ve R'miz de sıfır. yüz kuralından burada P'miz bir olmalı. Q değerimiz de sıfır olmalı. Demek ki bir, sıfır ve sıfır. Şimdi burada bilgisayarda önermeleri kullanarak doğruluk değeri sıfır olan bir önerme yazmış. Yani sonucu sıfır olacak. Yazdığı bu önermenin bulunduğu sayfanın çıktısını almış. Çıktı alırken bir hata oluşmuş ve çıktıda ancak ve ancak ve burada bir de ya da sembollerinin olması gereken yerlere kareleri yazmış. Buna göre yazmış olduğu önermede karelerin yerine soldan sağa doğru hangileri yerleştirilmelidir? Şimdi A şıkkına bakalım. Burada arkadaşlar P demiş. P yerine bir yazdık. A şıkkında ya da dediği için ya da yazdım. sıfır, R'miz sıfırdı. sıfırın değili. Sonrasında ikinci kareye ancak ve ancak yazıyorum. Q'nun değili. Kare yerine de burada bakın V yaz demiş. R yerine de sıfır yazdım. Burası bir ya da birden sıfır gelir. Burası da bir ve sıfırdan sıfır gelir. İkisi de aynı olduğu için sonucumuz birdir. Ancak doğruluk değerimizin sıfır olması istendi. A şıkkı gitti. Şimdi B şıkkına bakalım. İlk kısmı benzer şekilde bir ya da sıfırın değili. Sonra V diyoruz. Sonrasında Q'nun değili yani sıfırın değili ancak ve ancak R diyoruz. Burada da arkadaşlar bir ya da ne demiştik? bir dedik. Burası sıfırdır. sıfırın değili birdir. Ancak ve ancak sıfır derse burası ne olur? sıfır olur. V de burada çarpmaya benzer. sıfır ve sıfırımız sıfırdır. Aradığımız cevap B şıkkı.